Sana ne amına koyayım mikrofonumdan. Şu tencereyi de götür lan. Ne bu, yemek mi yiyeceğiz? Yemek mi yapacağız amına koyayım? Yürü.
Benziyoruz anam.
Amına koy. Kodumun sakarı seni. Buraya bez getir lan. Yağmurdan delik deşik olmuş anasını satayım. Bez getir köpek. Tonguç. Git bez getir Tonguç. Yapacağınız işi aslarınızı adamınızı. Ya sen bana ne yazıyorsun be kardeşim ya?
<laughs> Evet, otuz bir çekmeden son on beş bin yıl önce.
Oğlum ne zaman açılacak lan bu? Ben bunu mu bekleyeceğim amına koyayım?
İçinde.
Kime diyorum lan? İt.
Efendim şimdi
Oğlum bu niye küçük lan? Bu mu donuyor?
şuradan F'in on birine basıyoruz.
Ne haberin Mecnun? Oğlum bu ne lan? Bu mu donuyor?
Evet.
Ya versene lan, sen niye oynuyorsun amına?
Al bak oyna.
Gerizekalı, şu ne yapıyor lan? Köfte!
Bire bas oynayabilirsin.
Hemen evet öldürmeyeyim seni. Bu kim? Ben niye vuramıyorum oğlum bunu?
Ona vura.
Oo.
Aa, günlük ödülümüzü almamışız ha.
Oo, bu Nasrettin Hoca ne yapıyorsun?
Şunu alsana.
Neyi, bunu mu? Bu mu?
Aa, ona bas ha.
Bu.
Hı hı.
Bunlar ne? Ya ateş yürüyünce ne oluyor? Bu ne lan, Çekoslovak?
The Pet.
Sağdan bakıyor. İbineye bak.
Ha bak orada istiyorsan girebilir bak.
Oo güzelim. Bu gece boş mu? Nasıl bir güzel amına. Oldum kalas gibi bir vücudu var. Amına kadar. O kralım.
Padişah.
Merhabalar. <laughs> Ne haber? Bu şey ne böyle tatlı?
Travesti değil mi lan? <laughs>
Vay yavrum. Tipe bak ama.
Fanboy.
Boy moy değil bu, boka da benziyor. Oo baba ne haber Baltazar? Amına kodumun o. Oo Çekoslovakyalı ne yapıyorsun lan piç? Lan ne sıfatsız tip. Galyalı lan bu.
<laughs>
Allah'ım. Bunlar ne lan böyle? Eee. Oyunun sesi yok. Kendi sesi yok ha. Euzubillah. Bu ne lan T N T? Patlayacak Allah. <laughs> Delirtti sesi lan. Pardon, onun kendi sesi.
Var da işte sesi kıstım ya ben onu.
Billah billah billah.
Aç sesi istiyorsan direkt.
E burada hiçbir şeye böyle vuramıyor.
Çünkü bu bir sunucu. İstediğimizi kıramayız.
Tamam oğlum, nereye bağlanacağız? Bire mi basacağım?
Bire bak. Bak.
<laughs> Aa, gemi gemi basma bir şeye, dur gemi.
<laughs>
Gemi buldum, Allah kahretsin, gemi buldum.
Ah bir de içine binebilsek keşke.
Neden bilmiyorum.
<laughs> Biniliyor mu? Aa yok.
Nasıl ya?
Cırt.
Kıvanç bir vinç miş var burada. Ben bu gemiye binerim aga.
<laughs>
Bak iplerim ipleri var. Lan bok! Allahu Ekber ve lillahilhamd.
Bir yerde böyle bir garip bir ses var ya. Tırıltı mırıltı sesi var mı ya? Kurban olayım o benim ben sana. Ne oldu lan?
Güzel dön.
Ne oldu lan? Dondu ya.
Dondu lan.
Ne haber Emeçim?
Bak kasa o fan bir anda bir şeyler oldu falan. <laughs> O yüzden dondu.
Ağzına yumruk atacağım onun. Oğlum bu ne lan?
<laughs> Gemi
Gemi de ben bu gemiye ulaşamıyorum.
işte binemezsin ki zaten.
Nasıl yani? Bu kadar mı? Suda gidiyorum lan ben şu an.
Ne ya bu, bu süs bu yani. Evet.
Suda yürüyorum ha.
Evet. Çünkü suyun derinliği yok ya o yüzden.
Yüzmüyor. Augustus, Augustus.
İş, gir bu oyunda dene istiyorsan bir tane.
Bu ne lan?
Ha, bak kafa.
Sen böyle misin?
Evet.
Allah beni utandırdın.
<laughs>
Belanı vermesin seni. Köfte gibi. Yürü, yürümüyor adeta süzülüyor ibne. Taarruza mı geçmişler otuz dokuz kişi? Yarı terasa silah mı? Ne diyor lan?
Yarasa siyah.
Yani aslanın amına aslanın yolda. Oğlum bendeki elimdeki şey niye kendi kendine başka bir şey? Ne oldu lan?
Aa oyuna girdin. Neye girdin sen? Aa Speed Build'e girdin.
Nasıl oldu?
Bu saçma bir şey ya.
Euzubillahimi. Oğlum e, ne yapabiliyorum ben bu oyunda öyle?
Şimdi e, tekrardan bire bas Hakan'cığım.
Bu ne? Boşluk mu?
Yo öylesine bir şey işte.
Bire bastım.
Sağ tık yap. Hı. Buradan The Pit yazıyor bak. The Pit.
Bu mu?
Evet.
Ne oldu lan birdenbire ya?
Buradan aşağı atla savaş hem de şey denemiş oldu.
Allahu Ekber ve Emine koydum bunu. Ne oluyor lan? Oo, ortam karışık ya. Bu kadar salağın içinde ben onu <laughs> oynayamam.
Hocam.
İzle, izleyeyim bari.
Hocam ne oluyor? Ha hocam.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? He? Ne oluyor?
O vakitleri öldüm.
Lan orospu. Beni öldüren şu lan.
He. Ok kullanıyor abi. İbne bunlar ya.
Ben bir daha öldüm ha. <laughs> Ner?
Çok öldü.
Kardeşim. Gel götünü tekmeleyeyim senin. Ben niye ölüyorum ha? İşe yaramaz bir adam oldum ha.
Adamda elmas set var ya.
Oğlum bir şey diyeceğim lan, aşağı inip geri geliyoruz. Burada savaşsak ya. Ha burada olmuyor ha.
Düştü burada savaşım.
Allah! Ya aşağı inerken canımız yanmıyor mu?
Yok yanmıyor.
Ben vurabiliyor muyum?
Evet vurabiliyorsun da o kadar da uzaktan vuramazsın.
Oğlum bu ne yapıyor böyle ya?
Okla oynuyor. Ay ok diyorum.
Benim okum yok mu?
E, şey oltayla oynuyor. Bilmiyorum. Ha bak sen ki ok işte deminki. İkideki ok.
Oo ben buradan vururum lan.
Yok işte öyle bir şey. <laughs> Keşke öyle bir şey olsa biliyor musun?
<laughs>
Arka arka. Ay.
Lan göt. Ben bir an iyiydim lan.
Sen bir de kardeşini gör.
Oo adam beni...
Ya makro kullanıyor.
Abi herkes biri bir şey kullanıyor. Biz ne bokuma oynuyoruz bu oyunu?
Ana bir canlı etrafta.
Kim?
<laughs>
Ya ben buradan değil. Amına koyduğumun çocukları. Kardeşim şu şey, şurada Miami sahiline oturacağım ya.
Miami.
Gözüme kestirdim seni. Kestirdim seni. Kestirdim.
Adam professional oynuyor.
Yaklaş. Aa, nereye? Şuraya mı atıyorduk? Piu piu. <laughs> Ha, ölmüşüz.
<laughs>
<laughs>
Ay üç canı var onun.
Ben gidiyorum abicim ya, uğraşamayacağım. Varsa teke tek kötü yiyen gelsin lan.
<laughs> Geldi arkanda senin.
Ne olur seni öldüreyim lan. Hadi.
Adamın pingi var ya.
Kimin pingi var?
Lanetler.
Pingi olan konuşamıyoruz mu oğlum bu insanlarla?
Ya takımda olunca konuşabiliyorsun ya. Ama şu an takımda değilsin. Herkes tek.
Oğlum ben niye kimseyi öldüremiyorum ya?
Sana bir taktik vereyim mi arkadaşlar?
Bana taktik verme abi, ben taktikle tik takla Tamam, onu yapmaya çalışıyorum da her zaman birisi geliyor, dikkatimi dağıtıyor.
<laughs> Uzaktan git milleti okla vur.
Mesela ben şöyle ağacın üstüne çıkıp bak gördün mü? Kavuşturdular beni.
Kılıcını al giderken millete sapla bir şeyler yap.
Vallahi böbreğim ağrıdı ya. Şunu çeksene.
Çekeyim ya burada.
Ben gidene kadar ölüyorum ya. <clears throat> İlla böyle bir alana düşüyorsun ya.
Yo hayır. İlla öyle bir alan yok.
<clears throat> Selamünaleyküm kardeşim, nasılsınız?
Mesela başka köşelerden de şey yapabiliyorsun.
<laughs> Biri burada ateş etti, götümü ateş ediyor, hızlı koşuyorum. <laughs>
Bak şimdi aşağı atlama dur.
Allah belanı vermesin.
Oradan atlama, şu köşeye git. O köşeden seni tamam istediğin bir köşeye git.
Şu köşeden atlasam, o şu, şu duvardakiler ne?
Onlar oyuncu.
Türk bayrağı var lan.
Ha, Türk.
Ateş edecektim, etmedim.
Buradan aşağı uç bakayım.
<laughs> Allahu Ekber bir.
Bak.
Seni seçtim birkaç. Sen o adamı tek başına niye ateş ediyorsun hayvan?
Oku biraz yukarı kaldırman lazım.
Ben nasıl ateş edeceğimi biliyorum Kıvanç.
Tamam.
Beni, beni yerme lan.
Sen eski P V P'cilerdensin ya.
P V P, P V P. Aa işte kafirler. Emine.
Kafir toplantısı.
Kıvanç böyle hiçbir yere varılmıyor. <laughs> Benim böyle usta olmam için iki yüz saat geçmesi lazım.
<laughs> Bulursun be ya, niye olmuyorsun?
Kıçından vuracağım onu. Okum bitti.
Ha ok bitti. <laughs> Artık kılıçla savaşacağım.
Allah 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 Allah. Velillahi hamd.
Oo öldürdü mü?
Lan birini öldürdüm. Mutluyum, mutluyum. Beni de öldürün.
<laughs> Öldü.
Aşağı düşen toprağa salır ver salır Allah. Sineci, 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 sineci.
Benim hamle.
Vay beli, vay beli, vay beli, vay beli. Ay, ay. İyi dayandık ha. Allah! Oğlum ben bu kadar gereksiz bir oyun görmedim lan.
Ya bu gereksiz.
Allah aşkına amaç ne ya?
<laughs> Ya diğer oyunlar güzel aslında.
Ha. Ha bunun bir değeri de mi var?
Ha buna bir sürü oyun var.
Allah aşkına diğerine gidelim ya.
Tamam o zaman şuradan hemen ölmen lazım ama.
İlk birine bulaş öl yani.
Hasan. Şimdi de ölmem ha. Götüme tekme atıyorlar, ölmem. <laughs> Gel biriniz öldürsün beni. Ölmüyorum ama.
<laughs> Ama adamda elmas. Ha elmas.
Şş, öldür beni, öldür bak. Lokmayım ben, kolay bak, vur vur ha. Ha. Aa.
Heh, şimdi şuraya.
Oğlum test yayını yapacaktık. Belki donuyor şu anda, boşuna çekiyoruz ha.
Yani bence bir bak istiyorsan.
Ya şu adamın kafasına yumruk atmadan bakamıyorum.
<laughs>
Vur lan! Ya vur lan piç! Oğlum niye kaçıyorsun benden? Tonguç! Seni bıraktım. Selamünaleyküm Atlant. E. Buradaki amaç şimdi şimdi.
Bu Vuramıyor. Şimdi sağ tık yap. Ee, Bedwars var. Skywars var.
Bunu aldım. Ne oluyor lan?
O çok güzel. Şimdi e, buradan yok daha baştan.
Başladık mı? Skylines'ım nerede benim?
Şuraya gel. Dur. Ee, şuradan ikiye. Gel şuraya. Sağ tıkla. Şuna bas.
Aldım mı oğlum? Her aldığımda bir şeylere gidiyorum ben.
Ha, şimdi oyuna girdin işte.
Salak saçma.
Ama dur birazdan başlayacak.
E neyim var? Savaşacak. Ne, ne yapacağım burada ben?
Adamları bekliyorsun. Bak on, on iki kişi var. beş milletle savaşacaksın.
Tam ne yapacağım? Ne yapacağım?
Ee, orada bak aşağıda sandıklar var.
E kılıcım? Burada mı var?
Yok bak. Bak hayır. Sonra bak buraya bak bak.
Evet.
Sağ tık yap, sandığı aç.
Aa, sandık var. Sadık.
Şunu al. Shift'e bas şey yap. Shift'e bas üstüne bas. Heh, şunun üstüne yap. O da elmas. Şunu al.
Şu.
Ha şunu al. Şunu al.
Şunu alayım şunu.
O gereksiz onlar aslında. Al. Onu da al.
E ne varsa alayım, bir şey kalmadı zaten.
Bak adam geliyor şimdi. Ha, gelmiyormuş tamam. Şimdi onları giy Hakan amcam üstüne. E'ye bas.
E'ye basayım.
Shift'e bas. Şunların üstüne bas. Heh, şimdi şuradaki sandıklara git. üç tane sandık var.
Salak salak sandık koymuşlar.
Mesela E, E'ye basacaksın. Ay E diyorum. Sağ tık yapacaksın. Heh. Şunu al mesela.
Karnım aç.
Şunu al.
Bu mu?
Yok yok. Şu Ender Pearl'ı al. Bir de bunu al. Allah. Allah. Allah mezarlı.
Adam mısın?
<laughs>
Ben de vururdum ama. Ben de tık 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 vururdum. Ya ama sen bana bir şeyler aldırmayı bıraktırıp da savaştırsaydın ya, ben öldüm.
İşte öyle e, göstereyim diyeceğim ama sen şu an oynuyorsun işte.
Herifler nasıl aldı ya? Çok, ben şuraya atlayayım ya.
Ya nasıl bir şey biliyor musun? Şimdi şuraya basıyorsun Hakan'cığım. Buradan tekrar bas, sağ tık yap. Hı. Oyuna tekrar geldin. Şimdi başka bir haritadasın.
Bırak ya.
Göstereyim mi istiyorsan?
Ya bırak, ne göstereceksin?
Tamam.
Bugün gösterenler yarın ağlamadı.
<laughs> Sağ tık Hakan amcam, gözünün suyunu içeyim.
E, ne yapayım oğlum, saçma sapan bir şey.
Onu bırak bırak orada kalsın, o bir işe yaramıyor.
Şuna sağ tık mı?
Sağ tık yap.
E, sağ tık olmuyor oğlum. Bir sensin ya, bir sensin ha.
<laughs>
Ha sensin lan. Sağ tık yapmıyor. Bana bir tane kılıç yeter, bir oyunun tadına varayım ya.
Kılıç yok ki şu an. Dur. Şimdi kılıç ee, şunları alalım. Senin için çok güzel bir şey yapacağız.
Adam gelecek yine bağrımıza böğrümüze.
Yok. Aa. O elmas kask. Şöyle şunları da alalım. Şuradan şöyle şunu bir, iki, dört.
Ya ben oynamak istiyorum artık. Ya.
Ee, şey yap. Şu...
Oğlum bana bıçak ver lan.
<laughs> Dur ilk bir şuraya gitmen lazım ki buradan nasıl gidecek?
O gelsin. Ya biz oradan gidemeyiz ya.
Ananı <laughs> Al sen öyle. Ben sana gösterdim zaten.
Galiba böyle ters oturdun ya.
Ha işte ters. Ben sana gösterdim.
Ondan oldu.
Sen sen biliyorsun.
Ondan oldu, oldu, oldu. Ondan oldu.
<laughs> Gerisi sen ne koşuyor.
Oldu, oldu. İnşallah oraya bir daha gelmeyiz.
<laughs> Geldik yine.
Allah'ım oynayamıyoruz oyunu ya.
<laughs> Bir bak sen ters tuttuğum için ya.
<clears throat>
Performans eksiği var.
Hadi be kardeşim, bu da niye sayılıyor? Alanak gibi ne bekletiyor bizi ya? Şimdi.
Sen de sağ tık.
Sağ tık.
Shift'e bas, üstüne bas.
Bir bırakabilseydim.
Shift.
Şunu da alayım.
Onu da al.
O iksir. Bu ne?
Onu da al. Ha. Tamam.
T N T ne varsa alayım ben ya.
Tamam.
Hoşuma gidiyor.
Bak şurada da bir tane şey var. Oo, adam yanına geldi galiba.
Şunları.
Bismillah.
Şu ne?
Bismillah. O ok. Sağ tıkla yapacaksın. Öyle milleti öldürebilirsin.
Ha, ben de bu işte bunu istiyordum, ne güzel ya.
Tamam o zaman şimdi.
Gel lan piç.
İşte ah keşke öyle bir şey olsa. Bak oradaki ilk sandığı da aç. Aşağıda da bir tane var. İlk onu aç.
Bunu mu?
Hı hı. Sağ tık yap. Elmayı al. Şunu al, bir de şunu al. Gerisini almana gerek yok. Şey yap. Tekrar sağ tık yap.
Hı. Dur.
Şunu al. O senin çok işine yarayacak. Tamam. E'ye bas çık.
Şu ne? Ay korktum.
O öyle. Şimdi aşağı in Hakan Hoca. Hı. İn aşağı.
Ha, evim var. Ne kadar güzel.
Tekrardan sağ tık. Ee, Ender Pearl'ü al.
Ender Pearl'ü mü alayım?
Şunu al. Şunu al.
Şunu da mı alayım?
Tamam şimdi E'ye bas.
Leblebi yok mu?
Şununla şunu giydir. Heh. Ondan sonra ne yapıyorum Hakan?
Hmm.
Şunu biri al. Şuraya al. Onu şu envantere koy.
Taşı koydum.
Şuradan taşı al.
Taşı aldım buraya.
Şuraya koy. O T N T'yi şuraya koy. Üste koy.
Aa, T N T mi?
Şunu al.
Bunu al buraya koy.
Oraya koy. Tamam şimdi çık, yukarı çıkman lazım.
Uykum geldi. Onu buraya, bunu buraya, ne bu ya? <laughs>
Bak şimdi mesela nereye gitmek istiyorsun? Mide mi? Şuraya bir tane yukarı doğru. Şey bas.
Bundan mı koyacağım?
Ön şuna bas.
Şuna mı mesela?
Şu yukarı kaldır arkadaşlar.
Böyle.
Biraz daha kaldır. Kaldır kaldır kaldır. Heh. Şimdi oraya saat yap.
Şöyle iyiyim.
Bak adam geldi, adam geldi. Okum var, okum var.
Ananı avradı. Kıvanç, biz bu oyunu oynamayalım. Ben şey şu an amına koyduğumun çocuğu.
<laughs> Vuramıyorsun ki.
Piçleri, orospu çocuklu insanda. La ilahe illallah. Sıçarım böyle oyunun içine geçmişine ya. Salak salak oyunlar. Kozmetik. Kozmetikte ne var ya?
Ya bunlar parayla.
Şey var mı ya? Rümel. Rümo istiyorum evet. Bir rümel alırım. Bir rümelini alayım. Ne ben güzel bir salak kızım. <laughs> Ben ne yakışıklı bir piçim. Benim ne olduğum belli değil. Amına aslanın kitabı. Benim şey kamkı şoğlum. Ulu tüdülü şanı rank. Allah'ım ya, bir psikolojik deli deli. Çık baba çık.
Aha, oyuna başladı. <laughs>